Merhabalar. Bugünkü videomda tarihle alakalı tüm deneyimlerimi size aktarmak istiyorum. Bana 90 puanı aldıran derslerin ağırlıklı olarak genel kültür dersleri olduğunu düşünüyorum ki öyle bence. Bu yüzden tüm deneyimlerimi aktarmak istiyorum. İlk olarak tarihle başlayalım arkadaşlar. Bu video boyunca tarihe dair tüm birikimimi paylaşmak istiyorum. İlk etapta tarih dersine ne zaman çalışmaya başladım? Bununla alakalı bilgi vereyim. Ama aslında ben size net bir tarih veremem. Çünkü benim süreç çok karışık bir süreçti. Bana ne sorsanız ben hani net bir şeyler söyleyemem size. Çok sekteye uğradı ve sürekli itelemeye çalıştım. Bu yüzden ben aslında bir tarih verecek olursam da Ekim derim size. Ekim'in en başında ne yapmalıyım, ne etmeliyim, hangi kaynakları çözmeliyim diye oturup 1-2 haftalık bir araştırma sürecine girdim arkadaşlar. Bu araştırma sürecinde tüm dersler için tabii ki dedim ki hani bir rota belirle kendine, ne yapman gerektiğinin farkına var dedim. Ve yaklaşık Ekim sonu 25 Ekim'de tarih attığımı hatırlıyorum. Ben ders çalışmaya başladım. Tüm dersleri aynı anda başlamıştım ama şu an tarih üzerinden konuştuğumuz için daha sonra anlattım zaten. Nişan arifesinde ben çalışmayı bıraktım, şudur budur derken Ocak itibariyle tekrar başladım arkadaşlar. Böyle karışık bir süreçti aslında benimkisi. Bir diğer husus dinlediğim hocalar, çözdüğüm kaynaklar. Bunu size çok kapsamlı bir şekilde aktarayım. Arkadaşlar ilk olarak ben Ramazan Yetkin Hoca ile başladım. Daha sonra Aydın Yüce'yi dinledim. Daha sonra Ahmet Uğur Karakuzu Hoca'dan destek aldım. Ama ben bu hocaları dinlerken hepsini aynı anda yapmadım. Sakın bu anlamda aklınız karışmasın. Ben Ramazan Hoca'nın 92 videosunu bitirdikten sonra Aydın Yüce Hoca'ya başladım. Aydın Yüce de şu şekilde oldu. Herkesten Aydın Yüce ismini duyuyorum. Aydın Yüce, Aydın Yüce. Kim bu Aydın Yüce? Bu kadar mükemmel olan şey ne diyerekten bir başladım. Bir daha bırakamadım. Ama Ramazan Hoca ile başladığımda ben çok yavaş, ağır, günde bir video olacak şekilde ilerlemek istedim. Kalıcı bir şekilde. Aydın Hoca ile devam ettiğim süre zarfında da 1,5 hızı alıp artık günde 2-3 video şeklinde de ilerleyebilecektim. Çünkü ana konuları zaten biliyordum ben. Üzerine eklemem gerekenleri aktarıyordum. O yüzden Ramazan Hoca olsun, Aydın Hoca olsun, nasıl hocalar, hangisini dinlemeliyim, ben ikisini birbirinden ayırmıyorum. İkisinin de benim üzerimde emekleri gerçekten yadırganamaz. Çok fazla şey öğrendim ben onlardan. Özellikle Ramazan Hoca bazen böyle tersliyor ya, <laughs> çok hoşuma gidiyordu. O yüzden çok seviyorum ben. Aydın Hoca'nın da hayata dair öyle güzel bilgileri vardı ki ikisi de benim her şeyim diyebilirim. Çok seviyorum ben. Ahmet Uğur Karakuzu Hoca'dan da şu şekilde oldum. Diyelim Aydın Hoca'yla devam ettiğim bir süre zarfıydı ama bir türlü anlamadığım bazı konular vardır. Mesela arkadaşlar Osmanlı Kültür Medeniyet demiştim. Bir de Osmanlı dağılma da aslında bence ağır bir konuydu. Ben bu tarz konuları, özellikle Osmanlı ağırlıklı konuları Ahmet Hoca'dan dinlemeye karar vermiştim ve faydasını görmüştüm. Böyle böyle destek almıştım. Her zaman değil.
Soru bankalarına gelirsek de ilk Ramazan Yetkin'in soru bankasıyla başladım. Aydın Hoca'yı dinlerken Aydın Yüce'nin soru bankasını çözmeye başladım. Ahmet Uğur Karakuzu Hoca'nın soru bankası, yani sağlam kaynak istiyorum derseniz kesinlikle alın derim. Pegem, zaten Pegem setleri ben de o karar verdiğim evre var diye o zaman bütün derslerden toplu bir şekilde aldığım için her ders için bir Pegem'im vardı zaten. Bence alın derim, yani her KPSS çalışan öğrencinin dolabında Pegem soru bankası olmalı diye düşünüyorum. Tabii ki siz daha iyi bilirsiniz. Bunun dışında tarihin pusulası, yani övgüye başlasam bitmez. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Alın, alın, aldırın. Bu şekilde ifade edeyim. Tarihin doktrini var demiştim ben de. Bu kitaba dair çok bir şey hatırlamıyorum. Bir de Payitaht yayınlarından bahsetmiştim. Elimde var diye çözmüştüm bu arada. Benim için karışık bir yayındı. Hem çok beğeniyordum hem çok saçma buluyordum. O yüzden hani illa alın dediğim bir kaynak değil. Ama ilk saydıklarım kesinlikle alın, temin edin derim size. Bir de bu kaynakları çözdüğüm zaman yanlışlar defteri tutuyordum arkadaşlar ben. Her ders için ayrı bir defterim vardı. Tarih için konuşuyoruz. Tarihte ilk üniteden çözdüğüm testlerde çıkan yanlışları ben yazıyordum. İlk ünitenin başlığını atıyordum. Araya boşluklar bırakıyordum böyle 5-10 sayfa gibi. Oralara ben yanlışlarımı yazıyordum. Arada gelip okuduğumda evet ben bunu yanlış yapmıştım, ben bunu boş bırakmıştım diyordum. Hatta bu konuda bir tane örnek vermiştim. 2024 lisans KPSS sınavında İttihat ve Terakkiciler sorulmuştu. Ben de meğer bu soruyu yanlışlar defterime yazmışım. Muhtemelen boş bıraktığım bir teste kaynakta gördüm de yazdım yanlışlar defterime. Lisans KPSS geçtikten sonra dönüp baktım ki meğer orada yazıyormuş arkadaşlar. Yani mühim olan yanlışlar defteri tutmak değil, yanlışlar defterini de ara ara okumak çok önemliymiş. Branş denemelerinden bahsedeyim ben size. Kaynak olarak da piyasadaki en popüler kaynaklar yine Aydın Hoca'nın branş denemesi, Ramazan Hoca'nın, Ahmet Hoca'nınki çok güzeldi. Tarihin Pusulası'nın bende branş denemesi vardı ama eski kaynaktı. Belki 2022 yılından kalan kaynağım diye de hatırlıyorum. Mehmet Celal Hoca'nın da branş denemesi bende vardı arkadaşlar. Yani aklınıza gelecek piyasadaki popüler tüm kaynaklar elimde vardı. PGM'in 30'lu vardı elimde. Hepsini çözdüm arkadaşlar. Çözmeyi ne zaman yaptım? Ben Ramazan Hoca'yla 92 videonun 92 videosunu bitirdikten sonra zaten konuları ilk etapta bitirmişim deyip her güne bir tane branş denemesi eklemeye başladım. Evet, o süre zarfında Aydın Hoca'dan tekrar ediyordum bazı şeyleri. Hani tekrar baştan dinlemeye çalışıyordum. İşte günün 1-2 saatini sıkıştırıyordum. O videoları seyredip tekrar üstüne katayım istiyordum. Onu yaparken aynı zamanda zaten Ramazan Hoca ile ben baştan sona bir kere bitirmişim deyip güne bir tane branş denemesi ekliyordum arkadaşlar. Branş denemesinin çok faydasını gördüm. Her yerde de vurguluyorum. Bir de bir diğer madde.
Tarih için konuşuyoruz ama diğer derslerde de uyguladım ben bunu. Arkadaşlar şimdi bende şöyle bir şey vardı. Atıyorum İslamiyet öncesi Türk tarihi Ramazan Hoca'da 6 video şeklindeydi. Ben bunu günde 1-2-3 video diye ya da günde 1 ünite diye ayarlamadım. Yani saat bazlı değildi de işte ben bu İslamiyet öncesi Türk tarihini bir hafta içerisinde bitir diyordum kendime. Zaten günde bir video koyduğumuzda, serpiştirdiğimizde ortalama bir haftada bitiyordu. Yavaş yavaş temkinli temkinli ilerlemek istiyordum. Aydın Hoca'yla dinlediğim o evrede de hızlı hızlı günde 2-3 video ekliyordum. Çünkü zaten ben bunu daha önce dinlemişim. Ekstra bilgileri not alıyorum demiştim. Ama ben o videoyu seyrettiğimde Ramazan Hoca'yla başladım. İlk tarih öğrenmeye başladığım zaman o videoyu seyrettim. Bir sonraki gün ikinci videoya geçeceğim. İkinci gün gelip çattığında ikinci videoyu seyretmeye başlamadan hemen önce bir önceki gün seyrettiğim ilk videonun tekrar kendi kendime anlatırdım. Bu buymuş, şu şuymuş, şu kelime bu anlama geliyormuş diye tekrar edip öyle ikinci videoya başladım. Bunu coğrafyada da yaptım. Vatandaşlıkta çok fazla yaptım hatta. Çünkü çok çabuk unutuyordum. Bir önceki gün ne dinlemişim deyip önce onu tekrar edip hemen ardından ikinci video, yani bir sonraki videoya geçiyordum, öyle ifade edeyim. Bunun da çok faydasını gördüm. Bunu da bir yere not alın. Bunu sürekli uygulayın. Hayatınızın rutini haline gelsin diyeyim size. Bir de tekrar çizelgesi. Ben şu an size tekrar çizelgesi muhabbetini çok kapsamlı bir şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Ben çok faydasını gördüm. Hep diyorum artık kusacak gibi oluyordum ben tekrar ede ede. Ama güzeldi. Arkadaşlar hemen aktarayım. Tarih için bahsettiğimiz için bir A4 kağıdı aldım. Tüm üniteleri yukarıdan aşağı teker teker yazdım. Cetvelle böyle şeritler çizdim. Ve en yukarıda birinci tekrar, ikinci tekrar, üçüncü tekrar, dördüncü ve son beşinci tekrar şeklinde kutucuklar oluşturdum. Çizelgeleri çizdim. Arkadaşlar ben bugün örnek veriyorum. İslamiyet öncesi Türk tarihini bitirdim. 6 videonun 6'sı bitti. Çok güzel. Bugün de ayın yani daha aklınızda kalsın diye bu şekilde örnek vereyim. 31 Aralık olsun arkadaşlar. Bitirdiğim tarih 31 Aralık. İlk tekrarım hemen bir sonraki gün oluyordu. Yani 1 Ocak. İkinci tekrarım 3. güne denk geliyordu. Yani 3 Ocak. Üçüncü tekrarım 7. güne denk geliyordu. Yani 7 Ocak. Bir de bunları tek tek elime takvim alıp yazıyordum arkadaşlar. Ve dördüncü tekrarım 15'ine yani 15 Ocak'a denk geliyordu. Benim son tekrarım 5. tekrarım da 30. gün dediğimiz 30 Ocak'a denk geliyordu. Tabii ki tarihler bu şekilde 1, 5, 7 değildi. Ben artık hangi günlere denk geliyorsa tek tek yazıyordum. İşte 27 Mayıs mı, 26 Nisan mı hepsini tek tek yazıyordum arkadaşlar. Elime takvim alıp yazıyordum. Ve şu konudan nasıl bahsedeyim arkadaşlar. Soru bankaları var elimizde ve bu atıyorum İslamiyet öncesi Türk tarihinde arkadaşlar 6 tane test var Ramazan Hoca'nın soru bankasında. Bu 6 testi arkadaşlar ben bir anda bitirmiyordum.
Ben bunu kardeşlerime de anlatıyorum. Siz siz olun, elinizdeki tüm testleri aynı anda bitirmeyin arkadaşlar. Bunları günlere serpiştirin. Benim 6 testim var bu üniteyle alakalı. Ben o 6'sını aynı günde çözmeyeyim. Zaten ben o gün o konuyu bildiğim için zaten hepsini doğru çıkartacağım. Mühim olan bir sonraki günkü programa bunu ekleyebilmek. İşte tekrar çizelgesindeki günleri de ekleyebilirsiniz. İkinci üniteye, ya şöyle söyleyeyim. Siz ikinci tekrara geldiğinizde arkadaşlar istediğiniz gün o gün farklı bir üniteye geçmiş olun. Ama ne var? Senin o günkü programında ilk ünitenin tekrarı var. Sen ikinci ünitede de olabilirsin. O zamanlar işte üçüncü ünitede de olabilirsin. Hiç mühim değil. Ama senin bir önceki ünitelere ait tekrarların var. Onunla alakalı sorularını çözmek zorundasın. Çok zordu. Tarih, coğrafya, vatandaşlık hepsi bir anda karışıyordu ve bir gün içerisinde bir bakıyorsunuz tüm derslerden birer tekrarlarınız var. Bazen çakışıyordu, zor oluyordu ama böyle günde 3-4 saat tekrar çizelgesinin tekrarları yapıp ardından sorusunu çözmek ağır ve verimli geliyordu. Ha, ben tekrarlarımı nasıl yapıyordum? Ben kendi kendime sanki karşımda biri varmış gibi anlatıp ardından test çözüyordum. Siz böyle olmayabilirsiniz. Siz direkt test çözebilirsiniz. Benim bu kadar vaktim yok, ben senin gibi yapmak istemiyorum, zaten her şey aklımda deyip direkt çözebilirsiniz. Ben seviyordum. Karşıma alıp notları böyle tek tek anlatıyordum, anlatıyordum, bakıyordum, eksiklerimi tamamlıyordum. Anlatıyordum, anlatıyordum. Ondan sonra testimi alıp çözüyordum. Buna çok dikkat edin. Az önce bahsettiğim işte testleri aynı anda bitirmeyin, tüketmeyin dediğim nokta da şu şekilde. Şimdi arkadaşlar benim o ünite hakkında 6 tane testim var. Ben bu 6'da 6'yı şu an bitirsem yarına bir şey bırakmıyorum. Ben de diyorum ki programınıza, günlük rapor defterinize not alırken her güne bir tane serpiştirin. 6 tane. Böylelikle ne oluyor? Sen o konuyu bitirsen de, başka konulara, başka ünitelere geçsen de her gün ondan bir tane test çözersen beyin fırtınası yapıyorsun ve sürekli beyninde o konuyu canlı tutuyorsun, diri tutuyorsun. Bu yüzden çok verimli oluyordu. Hepsini aynı anda tüketmeyin derim. Ben bunun da çok faydasını gördüm. Hangi ders olursa olsun bütün testleri serpiştirdim. Elime testi alıp da aman ben bu üniteyi bitirdim deyip tüm kaynaklarda o testleri taramıyordum. Bunları günlere serpiştirdim. Ben bunu uyguladım. Çevremdeki tüm insanlara da bu tavsiyeyi veriyorum. Size de veriyorum. Çok dikkat edin ve uygulayın bence. Tekrar çizelgesinden de bahsettim. Aynı video ders notu üzerinde not alma konusuna gelelim arkadaşlar. Şimdi bu da şöyle. Ben dinlediğim tüm hocaların, yani ilk olarak dinlediğim tüm hocaların video ders notlarını aldım. Daha sonra ek olarak dinlediğim hocaların video ders notlarını almadım arkadaşlar. Örneğin Ramazan Hoca'nın ilk video ders notunu aldım. Onun üzerine notlarımı tutuyorum. Aydın Yüce ile dinlediğim o evrede de Aydın Hoca'nın verdiği ekstra bilgileri veya bazen harita çizdiriyordu. Bu tarz kağıtlara yazıp video ders notuma zımbalıyordum. Ramazan Hoca'nın video ders notuna zımbalıyordum. Ekstra bir kaynak almadım çünkü benim görsel zekam vardı arkadaşlar. Yani kuvvetliydi. Ben bir sınavdayken hangi bilginin hangi köşeye denk geldiğini falan böyle çok iyi bilirdim. İşte sol üst mü, sağ alt mı diye hepsi kafamda, hangi kutucuğa denk geldiğini hepsi kafamda canlanıyordu arkadaşlar. O yüzden farklı bir video ders notu kullanmak benim için saçmalık ve kafa karışıklığından ibaret olurdu. Çok dikkat edin. Eğer görsel zekanız ön plandaysa aynı video ders notunu kullanın ki zaten ekstra masrafı da hiç gerek yok. Aynı bilgiler, sadece %20, %30 bir değişiklik oluyor. Onları da onun üzerinden not alın. Hem daha verimli olur hem daha sağlam olur diyeyim size. Bunun dışında çıkmış sorularda da tarihte şöyle yaptım. Her bitirdiğim ünitenin sonunda çıkmış sorular çözdüm. Ben dedim ya hani Ramazan Hoca ile konularım bitti. Sonra Aydın Yüce ile başladım. Aydın Hoca ile ikinci bir tur konulardan dönerken o zaman mesela Ramazan Hoca ile zaten bitirmişim. Aydın Hoca ile de İnkılap tarihindeyim. O sırada ne yapıyordum? İnkılap tarihini bitirdim mi? Hemen çıkmış sorulara bakıyordum. Orta öğretim, ön lisans, lisans fark etmeksizin çok merak ediyordum. Artık ÖSYM ne sormuş, ne yapmış diye. Hatta bazen şey oluyordu tarihten özellikle. Ya bu kadar zor mu sormuşlar veya uf ne kadar kolay sormuşlar deyip kendi kendime konuşuyordum, analiz ediyordum. O yüzden çıkmış sorular üzerinde çok fazla durun. Son aylara çıkmış soruları bırakmayın. O konuyu bitirdikten hemen sonra çıkmış sorularınızı çözün derim. Bunu da bu şekilde ifade ettim. Bir de arkadaşlar şunu da belirteyim. Ben tarihte sınava yönelik çalışmadım. Daha önceki videolarımda da bunu belirttim. Sınava yönelik çalışmadım arkadaşlar. Çünkü ben biliyordum ki yarın bir gün bu bilgiler hepsi benim karşıma çıkacaktı arkadaşlar. Yani güzelim ülkeye gezdiğinizde hangi ilde, hangi şehirde, hangi mimari eser var, kimlere aitmiş, bunlar çok güzel bilgiler. Yani ülkeniz hakkında bilgi sahibi olmak bence insanı çok mutlu ediyor. Bir ayrıcalık. Bu ülke bizim, bu güzelliklerin hepsi bizim. Bunları bilmek bize bir ayrıcalık sağlar. Seyrettiğimiz dizi filmlerde olsun, okuduğumuz kitaplarda olsun farkındalığımız artıyor. O yüzden bunları sınava yönelik değil de hayatımıza nasıl entegre edebiliriz diye çalışmanızı tavsiye ediyorum. Son olarak da harita konusundan bahsedeceğim. Evet, haritaları ağırlıklı olarak coğrafya dersi için kullandım. Ama bunun yanında harita kullanımı bana tarihte de çok gerekli oldu arkadaşlar. Bol bol harita kullandım hatta. Mesela çağdaş kısmında hangi ülkenin nereye düştüğünü, ne tür durumların olduğunu ben dünya haritası üzerinden ağırlıklı olarak çalıştım. Bunun dışında ilk medeniyetler konusunda bir şeyleri canlandırırken sürekli harita çizdim. Gerek Ramazan Hoca'nın tahtaya çizdiği olsun, haritalar olsun, onları böyle çizdim. Ayrı bu şekilde kağıtlara çizip defterime zımbaladım. Elinizde hem Türkiye haritası hem de dünya haritası kesinlikle olsun. Çoğu zaman bunların üzerinden görsel bir şekilde çalışmak, uygulamalı bir şekilde çalışmak işinizi çok kolaylaştıracaktır. Benim tarih hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinizi görmüştür videom. Elimden geldiği kadar tüm bildiklerimi ve deneyimlerimi aktardım. Öyle düşünüyorum. İşinizi kolaylaştırdığını temenni ediyorum. Yine bir şey olursa bana yorumlarda yazın, sorun arkadaşlar. Elimden geldiği kadar cevaplayacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.